Videomuza hoş geldiniz. Ömer dizimizin yeni bölümünde ortalık tamamen karışacak. Haluk'un attığı adımlar maalesef ki Gamze'yi büyük bir çıkmazın içine sokacak. Gamze oğlunu kaybetmemek için Ömer'le boşanmayı bile göze alacak. Zaten Haluk Tuna'yı kullanarak Gamze ve Ömer'i birbirinden ayırmak için elinden geleni yapacak. Gözü dönen Haluk Gamze'yi Ömer'e bırakmamak için maalesef ki çok kötü adımlar atacak. Hatta daha da ileriye gidip Süreyya ile birlikte hareket edecekler. Süreyya Gamze ve Ömer'in evliliğini asla kaldıramayacak. Maalesef ki Ömer ve Gamze'yi çok zorlu bir süreç beklemekte. Hem Erdal hem Süreyya hem de Haluk ikiliyi bir hayli köşeye sıkıştıracaklar. Maalesef ki Gamze Ömer'le evlendiği için pişmanlık duymaya başlayacak. Ama Ömer ne olursa olsun Gamze'den asla vazgeçmeyecek. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.